Özgüveni istiridye kabuklarına benzetecek olursanız, o kabuklar ne kadar sağlam ve kuvvetli olursa içinde kendimizi o kadar korunaklı ve o kadar güvende hissederiz. Tüm insanlarda, hepimizde biraz ufak da olsa bir değersizlik hissi vardır. Mutlaka vardır. O da tıpkı istiridye kabuğunun içine kaçan bir kum tanesi gibi. İstiridye içine kaçan bu kum tanesini kendine zarar vermesin diye etkisiz hale getirmek adına salgıladığı sedefimsi bir sıvıyla kaplamaya başlarmış. Kaplarmış, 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 kaplarmış. Ta ki pırıl pırıl parlayan son derece değerli bir inci olana kadar. O yüzden özgüvenler çok önemlidir. O değersizlik hissini öyle etkisiz hale getirirler ki bizim değerlerimiz bir anda ortaya çıkar. Sağlam istiridye kabukları içinde büyüttüğünüz incilerin daima pırıldamasını diliyorum. Teşekkür ederim.